Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar antrenman tekniklerinden zorlama antrenman tekniğini uygulamalı olarak göstermeye ve mantığını anlatmaya çalışacağım. Tabii ki dilimiz döndüğünce.
I'm just calling to say I.
Arkadaşlar zorlama antrenman tekniği normal şartlarda on iki tekrar, on üç tekrar çıkartabileceğiniz bir veya normalde sekiz dokuz çıkartabileceğiniz bir ağırlığın altına girip on iki on üç tekrar yapmaktır. Ve bunu partnerimiz yardımıyla yapmaktır. Buna da zorlama antrenman tekniği denir. Şu anda bench press'te bunu göstereceğim ben size. on beş tekrarlık bir hedef koydum. Ben kaçıncı tekrarda tıkanırsam arkadaki arkadaşım onu on beşe tamamlayana kadar, on beş tekrarda tamamlayana kadar bana ufak ufak yardım edip benim setimi bitirmeme yardımcı olacak. Gel buraya. <laughs> Sete başlıyorum. Hedefim on beş tekrar. Kaçın tekrara tıkanacağımı bilmiyorum. Tıkandıktan sonra da geri kalan on beşin tekrara kadar partnerim bana yardımcı olacak. Dur bakalım. Tam kaldırmayacak ama desteği olacak.
Seek the light in darkness.
on beş. Eyvallah bro. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi on beş tekrarlık bir hedef koydum. on iki on üçüncü tekrarında zorlandım ve zorlandıktan sonra on beşinci tekrarı görebilmem için arkadaşım ufak ufak benden ağırlığı alarak bana yardımcı oldu. Normalde şu an burada ne kadar kilo takılıysa beş kilosunu dahi benden alsa zaten benim gücüm geriye kalan kiloları kaldırmaya yetti. Ve on beş tekrarı bu şekilde tamamlamış olduk. Bu metodumuzun ismi de zorlama antrenman tekniğidir. Bu metodun artıları, yanınızda bir partner olduğu için normal şartlarda atıyorum altmış yetmiş kilolara girdiğiniz zaman on iki tekrar çıkartabileceğiniz yerde bu sefer seksen kiloya girersiniz. sekiz tekrar çıkartırsınız ama geri kalan üç dört tekrarını partneriniz yardımıyla kaldırabildiğiniz için on iki tekrarı görmüş olursunuz ve daha fazla ağırlık kaldırdığınız için vücudunuzu daha fazla strese sokmuş olursunuz. Fakat eksi yönleri, eğer partneriniz belli bir kondisyona sahip değilse, eğer çok fazla ağırlık kaldırırsanız kaldırırken tutuş farkından bile üstünüze düşebilir o konu kaldırmaya çalıştığınız zaman. Bu gibi sakatlar olabilir. Ya da arkadaki partnerinize çok güvenip çok ağır kilolara girdiğiniz zaman, aşağıya çok fazla indirdiğiniz zaman göğüs kaslarınızda veya omuz kapsüllerinizde zedelenmeler olabilir. Bu yüzden dikkatli yapılması gereken bir metot. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım zorlama antrenman tekniğini olabildiğince güzel ve basit bir şekilde anlatmışımdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bütün sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Ali Durak kaçar.
That it feels.